Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 13 günlük olan Hint civcivlerimize vitamin takviyesi vereceğiz. Polivit vitamin çocuk şurubu eczaneden temin edebilirsiniz. Bunu 1 litre suya 2 milim koydum. İştahlarının açılmasında, gelişimlerinin iyi olmasında faydalı bir vitamin. Genelde ben yıllardır bunu kullanıyorum. Polivit, Multimix, Supravit hemen hemen üçü aynı içerikte. Bunları kullanıyorum. Civcivlik aşamasında. 1 litre suya 2 milim. <clears throat> Hem hayvanların iştahı yerinde oluyor, hem enerjik oluyorlar, hareketli oluyorlar. Hem de bağışıklık sistemleri, sindirim sistemleri güçlenmiş oluyor. Şu da bildiğiniz üzere un kurdumuz. Şimdi birden ortalık karışacak. Burada ise bildiğiniz üzere sezonun ikinci gurku 12 gün önce yatırmıştık. O videoyu izleyen arkadaşların hatırlayacağı üzere kenarlarına kaniper bit ilacı döktük. Şu an bu hayvanımız 12. günde. 17-18 günlükken altındaki yumurtalarda döl kontrolü yapacağız. Yani boş yumurtalara boş yere beklemesin. Civcivler karışmasın. Yani boş yumurtaya işi olmasın, takılıp da boşuna yer kaplamasın. Yumurtayı altına alacağım diye civcivler dışarıda kalmasın. Genelde 17-18. günlerde döl kontrolü yapıyorum. Boş yumurtaları atıyorum. Sağlam yumurtaların üstüne yatıyor. En azından öyle olunca yumurtanın içinde ölüm oranımız daha da azalmış oluyor. Ve gurklarda şöyle bir durum genelde çok görülür. Sürekli sıcak havalarda, özellikle Antalya gibi yerde sürekli su içip yem az yediği için ishal olma durumları var. Onları da toprakla üstünü kuruluyorum. En azından o pis dışkı dışarıda kalmasın. Bu sezonumuzun ikinci gurkuydu. Ve burada ise daha yeni yatmak üzere olan sezonumuzun üçüncü gurku. Kısa videolardan da hatırlayacağınız üzere Arap Hint tavuğumuz gurk yatırdık. Daha yeni koydum. 1-2 saatlik yatıyor. Altına 13 yumurta koydum. Bu hayvanımız geniş bir hayvan. Aslında 17-18'e kadar da alabilir. Ağır kilo bir hayvan.
Şimdilik yatıyor. İnşallah kazasız belasız. Aynı şekilde bunda da kaniperimizi eksik etmedik. Malum Antalya çok sıcak yer. Antalya'da bitlenip ölme olayları çok görülür. Yani onun için hayvanımızı kaybetmek istemediğimiz için altına kaniperini düzenli bir şekilde veriyoruz. İnşallah kazasız belasız. İlla ki olabiliyor ani ölümler hayvanda olabiliyor ama biz bit konusunu en aza indirmeye çalışıyoruz. Bu hayvanımızda kendi yumurtaları yok. Başka bir birebir eşlediğimiz bir tavuğumuzun yumurtasını koyduk. Buna uygun ağır kilo horozumuz olmadığı için eşleme yapmadık. Bu sezonu geçiştirdik. Nasipse seneye. Hani bu saatten sonra da Antalya gibi yerde yavru kolay kolay alınmıyor. Alındığı zaman büyümüyor. Özellikle Hint için. Altına köy tavuğu vesaire koyduğumuz zaman istediğiniz zaman alabilirsiniz de Hint besleyenler bilir. Sezon kaçtıktan sonra hayvan kısa kalıyor. Kemiğe gitmiyor. O da bizim işimize yaramamış oluyor. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayınız. Bu hayvanlarımızın da ilerleyen zamanda kefir takviyesi, iç parazit, bit kontrolü ve benzeri takvimlerini böyle ara ara sizlerle paylaşacağım. Hep birlikte aşamalarını, büyüme aşamalarını hep beraber görelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.